Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Bugün kesim yerindeyiz. Çeto. <laughs> Bir röportaj gerçekleştireceğiz, gel buraya.
Ha? Evet. Buyurun.
Evet, mikrofonu ağzına veriyorum şu an. Anlat Gebeş kaplumbağa, anlat.
Evet. Tüm Türk aleminin hepsine kurban
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bugün bayramın birinci günü, siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz. Allah kabul etsin.
Aynen öyle. Amin. Türk milletinin hepsinin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Bayramı mübarek olsun.
<laughs> Adama da benziyor ha bak.
Evet.
<laughs>
Kurbanımız var abi. Ne istersin? Küçük baş, büyük baş.
Abisi bana bir büyük baş ayarla şuradan.
Bak bu tam senin sana bak.
Büyüğünden istiyorum ben. Şu siyahlardan bir tane.
Kardeş burada bir tane siyah.
Zonguldak kömüründen istiyorum.
Bu siyah sendir abicim. Buyurun.
Bir tane de şundan olsun. Griden olsun bir tane.
Alın.
Eyvallah eyvallah eyvallah. Griden de ver abisi.
Bak buyur.
Sağ olasın.
Buyurun abicim. Şöyle atıyorum.
Fiyatı ne bunun?
Postunu da götünüze sokarsınız.
<laughs> Fiyatı ne bunun? O ilişki girdi. <laughs> Yakışmadı Sur Michaelson. <laughs>
Kardeş hala burada mısın?
Kardeşim fiyatı ne bunun?
Kardeşim iki gayme.
2 gayme.
Hemen çiftleştireyim sana.
Oo. <laughs> Neyse gel şu ineklerden de bir tane alalım gel. Gebeş kaplumbağa gel.
Buyurun abi. Buyurun abi. Ula eşekler konuşmaz ya.
Gel gel gel.
Bu
O devemiz de varmış. Deve kaç para? <laughs> Aynen deveye boş ver, deveye boş ver.
Deve satılık değil, deve konuşmaz.
<laughs> Yok oğlum deveyle gezeriz, ne yapacağız? Şimdi bak şuradan bir
Abi iki tane bounty.
iki tane inek.
Aa, bak.
Oo. <laughs>
Şunu verdim gitti abi sana.
Eyvallah abi eyvallah. Derisini de ver ha.
Şansa bir tane çıktı ya.
Bu devirde zor bulunuyor.
Yamuk inek çıktı.
Fazla herhalde etmi. Neyse bir şey olmaz. Derimi de alayım.
Sağ ol.
Tamam. Yeterli.
Haydi görüşürüz abi.
Ay, hadi bu videonun sonuna geldik. <laughs>